Merhaba sevgili çiğ köfte severler. Daha önce bu mekanda biz bulunuyorduk. O eski videolardan hatırlarsınız zaten.
Hülya ustamız şimdi.
Bize bir taco yapmıştı. Ben de Hülya Usta'ma burada eskilerin hatırasına bir çift lavaş dürüm yapacağım şimdi. Evet, acılı acısız nasıl istersiniz? Sana biraz torpil yapayım.
Acılı olsun. <laughs>
Gösteriyor musun?
Evet.
Burada daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Tekrar anlatayım. Benim müşterilere çiğ köfte dürümü hazırlarken özellikle yayarken çiğ köfteyi dürüm yendiği zaman ilk ısırıkla son ısırıkla çiğ köftenin yenebilmesi için bu yaymaya çok fazla dikkat ediyordum ben. Ustam, benim çalışma şeklim böyleydi. Şimdi malzeme olarak göbek istiyor musun?
Evet olsun.
Marul göbeğimizden katıyoruz.
Mısır olsun.
Evet, mısır.
Domates ve roka.
Sadece domates, roka istiyorsun.
Evet.
Domatesimizi koyduk. Evet, bu Hülya ustamızın yanına gelirseniz bol malzemeli, bol yeşillikli çiğ köfte dürüm.
Sos olarak nar ekşisi ve burger sosu olsun.
Nar ekşisi. Biraz daha yukarıdan gösterir misin dürümü?
Tabii ki.
Seyircilerimiz de görsünler. İyiyim böyle.
Evet.
Burger sos.
Evet.
Evet, burger sos burada çok lezzetli, çok sevilen.
Ve limon olsun. Başka bir şey.
Acı sos istemiyorsunuz.
Hayır.
Limon. Böyle bol bol limonumuzdan. İyi mi böyle?
Evet.
Tamam. Çift lavaşımızın sıkı olması için çift lavaş olduğu zaman birini tersine çeviriyoruz. Sonra onu sıkı bir şekilde dökülmeden, dağılmadan yiyebilmek için şöyle harika bir dürüm hazırlıyoruz. Tamam mı? Beğendiniz mi ustam?
Evet. Çok beğendim.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bizi takibi bırakmayın. Bildirimlerinizi de açarsanız çok seviniriz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.